Herkese merhaba. Bugün 2 yıl boyunca erimeden durabilen yeşil zeytin tarifini vereceğim size arkadaşlar. Gerçekten erimeden yediğimiz son güne kadar taş gibi duran zeytin. Yıllar önce Antalya'da otururken Antalyalı komşularımızdan öğrenmiştik bu tarifi. Birebir bu şekilde yapıyorlardı. Söylediğim gibi son güne kadar tazecik kalıyor. Afiyetle yiyoruz. Diğer türlü de deneyebilirsiniz arkadaşlar farklı tariflerle. Hiç fark etmez. Evde kendi zeytininizi kendiniz yapın. Gerçekten dışarıdan alınanların tadını artık beğenmeyeceksiniz. Bu yöntemle daha da uyguna gelmiş olacak arkadaşlar. Bence mutlaka yapmalısınız. Arkadaşlar biz 27 kilo zeytin aldık. Gördüğünüz gibi çok fazla. Abime, erkek kardeşime ve kendi evimizde yiyeceğimiz için bu yüzden bu kadar fazla. Eğer yardımcı olacak birileri olursa gayet rahatlıkla yapabilirsiniz. Tek başınıza biraz zorlayabilir. Ama bence kesinlikle yaptığınız emeğe değecek bir lezzet. Yıllardır yaparız bu tarifi. Bizi gerçekten hiç üzmedi, erimedi zeytinimiz. Tabi lezzeti aldığınız zeytine göre değişir. Zeytinler gerçekten çok güzel. Bizim bulunduğumuz şehre Hatay'dan geliyor zeytinler arkadaşlar. Satan kişiler öyle söyledi. Dışı çürük gibi görünüyor arkadaşlar ama bazılarında öyle değil. Çok fazla içinize sinmeyen olduğu noktalarda da onları alıp atabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zeytini alıyorum ve 3 çizik atıyorum. Bakın birinci aşama bu. 3 çizik. Gördüğünüz gibi bütün zeytinleri 3 çizik olacak şekilde çiziyorum. Ve uygun bir leğen olur, tencere olur artık neyse onun içerisine su koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi çizdiğim zeytinleri suyun içerisine atıyorum. Bu aşama da önemli. Kararmaması için zeytinleri suyun içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Zeytinleri öncesinde yıkamadım. Gördüğünüz gibi direkt suyun içine attım. Burada güzelce bir üfelersiniz. Daha sonra dolduracağınız şişenin içerisine doldurmaya başlarsınız. Bakın söylüyorum, gerçekten hem çok lezzetli hem de çok uyguna geliyor. Bunu yemeye alıştığınız zaman dışarıdan almak istemeyeceksiniz. O kadar iddialı konuşuyorum. Yapım aşamasından dolayı değil arkadaşlar. Doğal olduğu için, kendimiz yaptığımız için içinde ne olduğunu biliyoruz. Lezzet açısından dışarıda marketlerde satılanlardan kat be kat daha güzel. İster böyle çizik zeytin yapın, isterseniz kırma zeytin yapın, nasıl yaparsanız yapın ev yapımının tadını hiçbir şey tutmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun içinde bekleyen zeytinlerimi uygun bir 5 litrelik su bidonunun içerisine doldurmaya başladım arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat yaparsınız. Doldurması da biraz tabi zaman alıyor. Gördüğünüz gibi bidonun içerisine zeytinleri doldurmaya başlıyorum. Zaten söylediğim gibi suyun içerisinde beklemişti. Şimdi de bidonun içerisine koyuyoruz. Su şişesinin ağzı dar olduğu için biraz zorlaştırıyor işimizi ama olsun. 27 kilodan arkadaşlar tamı tamına 9 şişe zeytinimiz oldu 5 litrelik. Herkese 3'er tane olacak yani. Yani 5 litrelik bidon 3 kilo zeytin alıyor.
Bakın bidona doldurma işlemimiz de bitti. Ağzına gelene kadar doldurdum. Şimdi içerisine çeşme suyu doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu aşamada söylediğim gibi çeşme suyu kullanıyoruz arkadaşlar. İşte asıl kısım da bundan sonra başlıyor. Biz bu şekilde yapıyoruz. Asıl kısım dediğim bundan dolayı isteyen farklı şekilde de yapabilir. Farklı tarifler de var. Şimdi arkadaşlar diğer bidonları da dolduruyorum. Benim tarifim arkadaşlar şu şekilde. 21 gün boyunca suyunu değiştireceğiz zeytinlerin. Yani arkadaşlar 3 haftalık süreçte 3 günde bir olacak şekilde suları değiştireceğiz zeytinlerin. 3 günde bir, 3 günde bir bütün zeytinlerin suyunu değiştireceğiz arkadaşlar. Bu önemli. Acısını çıkartacağız burada zeytinlerin çünkü. Suları güzelce doldurdum. Kapakları sert şekilde kapatmıyorum arkadaşlar. Çok hafif kapattım. Açık bile kalabilir yani o derece. Bir kere çevirmemiz yeterli olacaktır. Çünkü tamamen kapatırsak patlama yapabilir. Asitlenir. Açtığınızda her yere sıçrar. Dediğim gibi 21 gün boyunca 3 günde bir sularını değiştiriyoruz arkadaşlar. İçinden çıkan sarı suyu göreceksiniz. Acısı çıkmış oluyor böyle arkadaşlar. Biz bu şekilde acısını çıkarıyoruz zeytinin arkadaşlar. Diğer tariflerde mesela direkt kaya tuzunu koyup suyunu ekleyip acısını daha sonra çıkarıyorlar. Yani şöyle söylemek istiyorum. Bizim gibi suyunu değiştirmeden arkadaşlar şu şekilde oluyor. Direkt kuruyorlar. Daha sonra da yemeden önce zeytini çıkarıyorlar ve suyun içinde bir kapta bekletiyorlar. Böylelikle de acısı çıkmış oluyor. Ama bence benim damak zevkime göre arkadaşlar yine de öyle de acısı geliyor. Ama bu şekilde kesinlikle acısı gelmiyor. Çok da güzel oluyor. Farklı tariflere YouTube'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu şekilde bence en iyisi. Bu işin sırrını da dediğim gibi Antalyalı komşularımızdan öğrendik. Herkes nasıl istiyorsa o şekilde yapabilir arkadaşlar. Hiç sorun değil. Nasıl hoşunuza gidiyorsa, nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bizim tarifimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi suyunu değiştirme işlemini yapıyorum. Bakın sapsarı suyu çıkıyor. Yani yine başında da söylediğim gibi bu şekilde acısını çıkarmış oluyoruz. 21 gün boyunca 3 günde bir olacak şekilde suyunu değiştirme işlemini yapıyoruz. Burada değiştirdiğimiz su çeşme suyu arkadaşlar. En son aşamada hazır su kullanacağız. Yani içme suyu. Zeytini çizdik. Suyun içinde beklettik. Kararmaması için daha sonra bidonlara doldurduk ve gördüğünüz gibi sürekli suyunu değiştireceğiz. Aşamalar bu şekilde. Size her açıdan göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın sarı suyu akıyor. Bu 21 gün içerisinde acısını güzelce çıkarmış oluyoruz.
Ve suyunu koyduktan sonra müsait olan bir alanda bekletiyoruz. Kapağını sıkı sıkı kapatmıyoruz bu 21 gün içerisinde. Dilerseniz de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Altına bir kap koyabilirsiniz taşması durumunda. Etrafın batmaması için. Bakın görüyorsunuz olmuş şekli daha sararmış hali bu şekilde 21 günün sonunda bu hale geliyor. Şimdi son aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. 21 günün sonunda artık son suyu döküyoruz ve kaya tuzu eklemesi yapacağız arkadaşlar. 5 litrenin içerisine arkadaşlar 1 su bardağı kaya tuzu kullanacağım ben. Varsa huni yardımıyla ya da annemin bu şekilde yaptığı gibi bir şişeyi kesip böyle de kullanabilirsiniz. Biraz tuz dökeceğim. Üzerine hazır su ekleyeceğim. Yani içme suyu, biraz tuz, biraz içme suyu derken bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Diğer türlü tuzunuzu döktüğünüzde benimkisi gibi taşma yapabilir. Tuzu döktükçe şişeyi biraz sallarsanız tuz aşağılara doğru gider ya da dediğim gibi suyu dökeceğimiz için zaten eriyerek aşağıya inecek. Bu şekilde işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Zeytin yapımının son aşaması bu. Söylediğim gibi biraz kaya tuzu, biraz su ekliyorum. Bu şekilde ağzı dolana kadar tamamlıyorum işlemi arkadaşlar. Yani suyu tamamen doldurana kadar. Olabilecek en basit haliyle anlatmaya çalıştım size arkadaşlar. Gerçekten kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Başta da söylediğim gibi çizme işlemini yaparken zorlanabilirsiniz. Yanınızda birileri olursa daha rahat yaparsınız. Bu şekilde kurma işlemini yapıyoruz. Tuz suyun içerisinde güzelce eriyecek arkadaşlar. Yaklaşık 1-1,5 hafta sonra da zeytininizi yemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yemek istediğiniz zaman da arkadaşlar şişeden çıkaracaksınız. Biraz tuzunun gitmesi için suda bekleteceksiniz. Sonra da ister içine limon, zeytinyağı ne isterseniz koyup afiyetle tüketebilirsiniz. Dilerseniz bu aşamalarda içine limon da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben hiçbir şey koymadım. Gördüğünüz gibi sadece kaya tuzu. Şimdi arkadaşlar bu bizim geçen sene yaptığımız zeytin. Bakın görün o kadar güzel duruyor ki hiç bozulmadan. Ağzından çıkarmamız zor olacağı için bu şekilde kesiyoruz. Ve daha sonra da istediğimiz bir kabın içerisine koyuyoruz. İçerisine limon koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Annem geçen sene gördüğünüz gibi limon koymuş ama ben bu sene koymadım. Bu tarifte sadece kaya tuzu işimizi görüyor arkadaşlar. Bakın o kadar güzel ki afiyetle tüketebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Lütfen videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Varsa yaptığınız sizin farklı yöntemler, tariflerinizi de yorumlarda bekliyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Mutlaka yapılması gereken tariflerden bir tanesi. Herkese iyi günler.